Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir piyasa analiz videosu ile karşınızdayım. Bu videoda Bitcoin'den ve likidasyon verilerinden bahsedeceğim. Aslında olabildiğince kısa, önemli ve öz bir video olmuş olacak. Video içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğenirseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi, bu arada bu videoyu az önce çektim. Fakat Bitcoin'in şu yaptığı hareketle beraber söylediğim şeyler gerçekleşmiş oldu. O yüzden videonun bir anlamı yok. O yüzden yeni bir beklenti videosu paylaşmayı istedim. Çünkü Bitcoin şuradayken, yani son 15 dakikayı açayım. Bitcoin şuradayken ben hani 103.000 civarlarının denenme ihtimali olduğundan vesaire buradaki destek alanının kırılabileceğinden bahsettim ve video da kırıldı. O yüzden videonun bir amacı olmadı yani. O yüzden yeni bir beklenti videosu çekmek istiyorum sizlerle. Şimdi Bitcoin anlık olarak 104.300 civarlarında işlem görmekte değerli izleyenler. 104.500 ve 105.800 arasında bir destek alanımız var. Burası önemli bir destek alanıydı. Çünkü dönem ulaşabilecek bütün pullback'lerin başlangıcı hep buradan oldu. Yani burası kırılmasıyla beraber bakın mesela şöyle göstereceğim. Şöyle bir hareket geldi. Fake fitili, şuradaki fitilden bahsediyorum, mumdan bahsediyorum. Buradaki destek alanının kırılımıyla beraber oldu. Tekrardan hareket bu şekilde oldu. Aynı şekilde aşağı doğru bir hareket geldi. Kapanış altında oldu. Fake hareketi yine buradaki destek alanının kırılımıyla oldu. Ve 106.500 civarlarına doğru hemen hemen %3'lük bir yükseliş hareketi geldi. Yani buradaki destek alanı gerçekten önemli. Fakat anlamadığım nokta şu: dip noktayı şurası yapmaya çalışıyorlar. Fakat likidasyon mantığına göre çok irrasyonel bir yer buraya. Çok mantıklı bir nokta değil. Yani 103.000, 104.000 civarları oluşabilecek destek alanı mantığında çok iyi bir alan değil açıkçası. O yüzden standart şartlarda hareketler oluşuyor diyebilirim en azından 17 Haziran saat 11'deki mumdan, hatta saat 3'teki mumdan itibaren. Her neyse. Şimdi içinde olduğumuz mum hacim kazandı. Bu nedenle kapanış yapmasıyla beraber buradaki veya buradaki gibi bir hareket olmazsa 103.200 civarlarına doğru düşüş ihtimali söz konusu. Ve 103.200 bizim için önemli ve çok rasyonel bir nokta. Çünkü likidasyon verilerine baktığımızda tam 103.200 civarları likidasyon alanı. Yaklaşık 40 milyon dolarlık bir likidasyon birikimi var burada. Bu yüzden buranın denenmesi gayet mantıklı, gayet rasyonel bir durum açıkçası. Fakat Şimdi genel anlamda piyasaya baktığımızda bunun için indikatörümüze ihtiyacımız var. Volatilitenin %46 olduğunu görebiliyoruz. Çok iyi bir durum değil. Çok açıkçası kuvvetli volatiliteli bir alanda değiliz şu an. 1 saatlik zaman dilimi, 2 saatlik zaman dilimi ve 4 saatlik zaman dilimine baktığımızda da durumun negatif olduğunu görüyoruz. 12 saatlik verinin pozitif olduğunu görebiliyoruz en azından şu anlık. Alış satış hacim oranına baktığımızda da %82'ye %17'lik bir satış hacim baskısı var. Ki bu az önceki videoda bu arada %100'e %0'dı. Yani gerçekten satış hacim oranı %0'dı. Alış hacim oranı %0'dı. Satışlar o kadar baskın geliyordu ki direkt olarak mum renklendi yani burada. Şuradaki gibi renksiz hacimsiz kalmadı. Her neyse. Benim beklentim ilk önce 102.200 civarlarının denenmesi yönünde olacaktır diye düşünüyorum. Fakat az önce söylediğim gibi şurada kendisine bir alan oluşturdu Bitcoin. Çok saçma bir alan. Gerçekten çok saçma bir alan. O yüzden buranın da şu an çok kuvvetli olmayan minör destek alanı olarak çalışma ihtimali de söz konusu. Bunu da söyleyeyim. Oluşabilecek pozitif senaryoda ilk olarak buradaki düşüş trendini aşması gerekiyor. Sonrasında 106.800 civarlarında bir adet direnç alanımız var. Ardından 108.800 ve 110.000 dolar civarları geliyor. Ki bu süreçte indikatörün de gerçekten güzel çalıştığını görebiliyoruz. Düşüşler olsun, yükselişler olsun. Bir şurada hatalı sinyal de değil aslında. Sonrasında yine %2'lik bir hareket vermiş. Ama trend olarak gerçekten güzel çalışmış bir noktada. Super Indicator adlı indikatörümüz. Bu arada eğer indikatörle ilgileniyorsanız şu an indirimde, detaylı bilgiler için de açıklama kısmındaki Telegram linkinden bana birebir olarak ulaşabilirsiniz. Şu an pozitif senaryodan çok fazla bahsetmek istemiyorum. Hedeflerimiz sırasıyla 106.800 ve 108.800 civarları. Zaten buranın denenimiyle beraber tekrardan yeni bir video paylaşmış olurum. Sonraki senaryoları, oluşabilecek durumları ve benim beklentimi sizlerle paylaşırım. Asıl dikkatinizi çekmek istediğim nokta olası bir düşüş senaryosunda 101.300'ün kırılması. Yani şuradaki alanın kırılmasından bahsediyorum. Negatif bir senaryoda şöyle bir hareket gelirse, oluşan kırmızı mumlardaki hacim çok fazla olursa 100.000 dolar ve altı, yani ilk hedefimiz 97.850 civarlarına doğru bir hareket gelebilir. Ki bu da anlık fiyatlandırmaya göre yaklaşık %6.29'luk bir kayba, zarara tekabül ediyor. Çok ciddi bir oran, çünkü şu anki durumda, şu anki piyasada %6'lık Bitcoin düşüşü atların tamamını minimum %10, %15 düşürür. Bu yüzden istemediğimiz senaryo 101.300'ün kırılması.
Onun dışında geneli bütüne baktığımızda değerli izleyenler, 101.300 kırılmadığı sürece yapacağı hiçbir hareket veya 110.000 dolar civarlarına doğru hareket, kuvvetli bir hareket yapmadığı sürece oluşabilecek Bitcoin yapacağı her hareket çok güçlü, kuvvetli hareket olmayacaktır. Yani altları öyle uber etkileyen, beklediğimiz dump'ı veya beklediğimiz o rally'yi getirmeyecektir. Önemli noktaların, majör breakpoint'lerin kırılması gerekiyor. Yani kırılım noktalarının kırılması gerekiyor ki majör bir hareket olsun. Gözle görülür, somut, evet bu hareket gerçekten kuvvetli diyebileceğimiz bir hareket gerçekleşsin. O yüzden beklentimiz 110.000'in kırılması ya da negatif senaryoda short işlem açanlar için, daha doğrusu kaldıraç işlem yatırımcıları için 101.000'in kırılması. Gerçekten önemli bir durum. Bu arada düşüş trendinde neden, şunu da kapatalım artık, neden şuraya almadım onu da söyleyeyim, minik bir ders niteliği. Çünkü değerli izleyenler, şuradaki mumun yapısını görüyorsunuz. Çok az hacim var. Yine hacimli bir mum ama ortalamadan bir tık yüksek bir mum. Yukarı doğru buradaki kırılım gerçekleşiyor. Bir sonraki mumda anında aşağı doğru geliyor. Bu nedenle tabii ki üzerinden daha da fazla mum geçtiği için bunu yapıyorum. Tepeyi buraya almak yerine buraya almayı tercih ettim. Umarım doğru tercihtir. Ki zaten buranın teyidi durumunda da, yani şöyle bir hareketin çizimi durumunda da emin olun yapılacak hareket hiç değişmeyecek. Yani çünkü son 3 yıldır, belki 4 yıldır trendler Bitcoin'in yönünü, en azından majör noktadaki yönünü hiç etkilemiyor. Haber, likidasyon mantığı, zincir üstü veriler, işte belli başlı formasyonlar bazen çalışıyor. Bunu görebiliyoruz sıklıkla. Ama trend kesinlikle işe yaramıyor. Bu nedenle hani buranın teyidinin alınması veya buranın teyidinin alınması çok da bir şey değiştirmeyecek Bitcoin'in yapısı ve hareketi açısından. Olabildiğince anlaşılır bir video çekmeye çalıştım değerli izleyenler. Umarım işinize yaramıştır. Video içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğenirseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.